Ablacığım nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Sizleri gördüm daha iyi oldum tosunum.
Allah ne? Tosunun mu?
Sizleri gördüm daha iyi oldum diyorum. Tosunum demiyorum.
He.
Sizin gibi oğullarım var benim.
Eyvallah. İsim ne anne?
Ayşe.
Ayşe abla odun ne odunu?
Dağlardan topluyorum böyle işte. Ama böyle kesiyorum içeri atacağım.
Ne yapıyorsun? Kışlık yapıyorsun.
Evet.
Burada mı yaşıyorsun?
Burada yaşıyorum.
Yaz kış.
Ya, yok yazın vurdum da kışlığına İzmit'e gittim de bu yılda götürecekler mi bilmiyorum.
Allah Allah, teksin.
Kızımla duruyorum da kızım orada.
Enişte sağ mı?
Çoktan öldü. Kaç senedir.
Ne güzel gözlerin var maşallah ya. He?
Allah öyle yaratmış. Niye bakıyorsun?
Allah öyle yaratmış Ayşe ablam benim ya.
He.
80 yaşın üstünde yaşımı da bilmiyorum diyor. Bunlar ne? Tesbihleri böyle daneleri almışsın.
He. Tefsih çekiyorum, namaz kılıyorum.
Muskan da var.
Var.
Nazarlık. Anahtar da var.
Var.
İyi hadi bakalım. Yüzük de burada.
Ha.
Şu ellerin güzelliğine bak bak bak. Ellere bak ellere. Bu eller var ya bak, odun kesiyor, kışlık yapıyor kendine. Allah nazar değdirmesin. Kes bakalım o zaman, nasıl kesiyorsun bir görelim. Evet, biz gelmeden evvel kesiyordu, bizi görünce durdu. Bak bakalım. Evet Ayşe ablam 80 yaşında, bak nasıl kesiyor. Ya Allah bismillah. Hop. At. Hop.
Bu bisküvi kesmiyor ki.
Aman dikkat. Ama sen ucu öbür tarafa erken vuruyor. Onun için kesmiyor. Koy bakayım bir tane de bana. Koy şuraya. Bu şimdi buraya vuruyor, ondan kesmiyor. Götür. Şuraya bak. Heh. Abu şuradan mı?
Ha. Yok.
Nasıl olacak?
Aha, aha oradan.
Ama bu değmez ki ona.
Ben de.
Aa. He, sen ileriden vuruyorsun, dibinden doğru.
He he tamam.
He.
Aha böyle.
He, böyle ha. Hadi bakalım bak işi nasıl biliyor, görüyor musun? Vur bakalım bir tane daha Ayşe abla. Oh. Evet, yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.